Bir kapıyı açar mısın?
Açamam kapıyı filan.
Ama sinirleniyorum.
Hayırdır sırrından sen de alacak.
Bıktım ulan senden.
Ben bıktım lan senden. Gelme lan bir daha. Uğraşamam lan. Çık git.
嘿，兄弟，你在看啥呢？
Merhaba, bugün villadayız ve benim elimde tabii ki en sevdiğim pompik var. Sıla'nın fotoğrafını çektik. Çok güzel çıktın Sıla. Devam ediyoruz. İçeri doğru girelim. Solda ses var. Hop, merhaba. <laughs> İki kişi var burada. Düştü. Botu ben sandım herhalde, ona sıkıyordu da benim de bottan pek bir farkım yok kanka. Botu onun arkadaşı düşürdü. Ben vurdum sanıyordum ama çaldı gibi. O da önümde. Bir vuramadım. Tamam, temiz. Bak bu arkadaş <laughs> sabahtan beri bir arabayla bir motorla geldi. En sonunda öldü. Bu da pompik dediğim birisinin verdiği tepki. <laughs> Daha böyle pompalı yemedim demiş.
Çok iyi ya. Zıpla bakayım yukarı. Nerede kız? Yukarıda.
Kanka iyisin.
Şlav keke. Mik var mı mik?
Selam gençler.
Ee, şey, bana bir tabanca atsanız. Gerçekten mi?
Şey, kimin silahını aldınız acaba? Benimkiler çok iyidir de. Benimkini almış.
Bu.
Sakın ölme ama.
Gidiyorum.
Önde ben dururum.
Tamam. Bu arada yaşlarınız kaç?
Tamam.
otuz.
on yedi yaşındayım.
Pardon. Ben de on yedi yaşındayım. Bakayım.
Ben zenciyim değil mi ya? Bayağı. Biz...
Zencileri çok severim.
Gerçekten.
Evet.
Bunu kime hediye edeyim? En, en
Ee,
Çaldı, ver şunu!
Biraz dursun ne olur.
Hayır.
Caniler.
Arkadaşımın kusuruna bakma, biraz oynamayı bilmiyor da.
Aa! Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ne kız? İnanmıyorum.
Miramar haritasında su şehri mi olur demeyin. Önümüzdeki güncelleme ile beraber haritaya yeni bir bölge ekleniyor. Global serverımıza kesin olarak gelecektir. Şimdiden bilginiz olsun.